Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta ne oynayacağız? Neydi lan o? Neydi bu oyunun ismi? Evet, Tower Battle. Galiba Roblox'ta ilk kez ismini bildiğim bir oyun oynuyorum. Gittim küş. Oğlum bu kadar at demedik sana. Öyle. Şuradan yapalım. Burası ideal. Ulan var ya. Neyse biz o zaman madem olmuyor saldıracağız. Kırmızılar yok ha. Saldırın lan. Gerizekalı. Öldü. Aha. Tek adam kaldı. Geber bakayım. Dur alta inmemiz lazım. Dur sen istedin lan bunu. Kafana çökeceğim. Bak şimdi. Neyse kazandık zaten. Bir takımın şeyi bir itin geçti. Direkt ben gidiyor daha. Neyse. Oha oğlum daha yeni başladık lan. Ne yapıyorsunuz siz? Tövbe tövbe. He bir de aklıma çok güzel bir şey geldi. Millete troll yapmamı istiyorsanız bu oyunda like atıp abone olmayı unutmayın. Kim lan bu? Böyle patlatıyor. Vay dümbük. Şuna bak, kıza bak ya, oradan gelmiş bizim kuleyi yıkıyor. Ben senin var ya şimdi beklesin. Aha geliyor. Sen bittin oğlum. Bakın şuraları kıracaksınız. Tamam mı? Şurayı kırın. Lak. Tamam mı? O parçaların hepsini kırdıktan sonra en alt kata inin. Niye mi? Nedenini şimdi göstereceğim. Şimdi bunların hepsi kırıldı ya. İniyoruz. İniyoruz, iniyoruz, iniyoruz. O şimdi peşimizden falan gelecek. Kaçıncı katta olduğumuzu bilmeyecek tabii. Oraya kırdıktan sonra en alt kat. En alt kata iniyoruz. Daha alt kat yok. Tamam, ondan sonra buraları yıkmaya başlıyoruz. Duvarların tamamını da yıkın. Şuraları da yıkın. Bakın hayvan gibi yıkılmaya başladı. Şurayı da yık. Tok. Şu kaldı ama. Bir şey olmaz. Ya.
Tamam. Orası da gitti. Şimdi bir de buraya koyuyoruz. Ve olacaklara bakın şimdi. Pat. <laughs> İşte bu. Tamamen düştü. Blue team has been. Şimdi yeşillere gidelim bir de. Bak tek bu kız kaldı. O da öldü. Aha, green team da gitti. <laughs> O zaman sarıları parçalayalım. GG green. He, GG green he. He, evet. Tamam. Yıkıldı. En alta iniyoruz. En alt, en alt, en alt, en alt. Ondan sonra yine aynı taktik. Ya bu oyunda kazanmanın en kolay yolu bu. Şerefsiz. Bakayım üstte doğma yeri var. Atlayalım da şöyle şey yapak. Oraya gidelim. Hı, tamam. Hala yeşillere sıkıyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum yeşillerden adam kalmadı kalmadı. Adamın bir bacağı yok. Adamdaki şans. Adamdan bal akıyor vallahi. Hem kolu yok hem de neydi geliyor beni öldürüyor. Neyse en üstten doğak şöyle. Heh. Ya istiyorsanız görünmez olup milleti trolleyebilirim. Öyle hileler var bende. Hatta bu videodan sonra Allah sizin belanızı versin yok. Gerizekalı daha taktiği bilmiyor. Ya nasıl ya? Bekle sen. Geliyorum. Hı. Tamam. Sen oraları yık yık. Zaten illa ki öleceksin. Allah belanı versin ya. Hadi üstten doğdur hadi. Hadi. Hadi bir üstten doğdur ya. Hı hı. Hangi dümbük yaptı lan onu? İşte bu. Hareketlere gel.
<laughs> Ya. Üf. Hareketlere gel dedik ama hareket olmadı. Lan. Bak o adam iyi oynuyor bak. Gerçekten şu adam iyi oynuyor. Niye derseniz bakın duvar çekiyor kule yıkılmasın diye. Helal lan sana. Uçamadı. <laughs> Ya bari ya başlayacağım böyle şey ya. Ya oğlum boş ver bomba atmayı hele ya. Bombayla uçmayı. Yık. Yık. Ya en alta sıkın. En alt, en alt, en alt, en alt. En alta sıkın. En alt gitti mi orası da gitmiştir. Ya Allah senin belanı verme. <laughs> Ya adam uçurup uçurup duruyor ya. Yık bakayım şurayı. Niye yıktın derseniz bomba atmak için. Ne oldu lan? Heh. Yık bakayım şurayı. Hop şak. Niye yıkılmadı lan orası? Allah belanı vermeye yanlış yere attım. Şu tarafa atak birazcık da. Bomba yanımdan <laughs> geçti lan. Ne diyorsun? Ok. Bu arada oruç tutanların orucunu Allah kabul etsin. Vur lan sen de. Vur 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 vur. Helal lan sana. Vur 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 vur. Vur. Böyle giderse biz kazanacağız. <laughs> Bombaya bakın lan. Oha lan. Gerçekten de atabildim. Düzgün bir yere bile. Bir kişi Robux yatırmış galiba. Ateşli şeyi var. Durun. Bir dakika. Hı, tamam. Hop. Geberecek bakın şimdi. Hop. Tamam. Oğlum sarılar yok. Oldu ya. Aynen yok oldu <laughs> gerçekten de. Doğru diyorum. Ulan şunların binasına bir uçabilsek var ya. Öf, bunlar öldü öldü yok oldu da işte yapamıyor. Bakın bir kişide fire var.
Tam düzgün yere gitti. Hadi patla. Neredesin? Manyak mısın oğlum? Ne geliyorsun yanıma? Tövbe tövbe. Bak bu adamı öldürmemiz lazım. Tam gidiyor mal gibi bizim yere bomba atıyor. Allah'ım ya Rabbim, senin yüzünden öleceğiz. Püh, ben senin gibi adama var ya. O bomba <laughs> ne lan öyle? Sakatım ben. Sakat olduktan sonra bu oyunda yaşamanın bir anlamı yok. Bu oyunda ama. Çünkü hiçbir şey sıkamazsın. Hadi lan denk gel lan, denk gel, denk gel. Helal lan sana. Hadi denk gel. Hadi. İşte bu. Hadi son kez. İşte bu. Lan. Nasıl? Hadi. Hadi lan. Hadi. Yine mi kolsuzum? Sıkın lan. Ulan be. Kaybettik. Neyse, bu videodan sonra görünmez olma videosu gelecek. Görünmezlik troll. Tabi biraz sonra. Hemen değil. Hakikaten çok güzel olur lan. <laughs> Düşünsenize. Görünmezken adamların hepsini de öldürüyorsunuz. Binalarına giriyorsunuz. Hiç adamlar bir şey yapamıyor. Küş. Bir adama 4 kişi saldırılır mı lan? Tabii ki de saldırır. Takımınıza saldıracak olsa. <laughs> Adamı manyak mısın oğlum sen? Sen niye uçtun? Ya.
<laughs> Bu kız vallahi çok iyi oynuyor. Üf. Sarılara, yeşillere saldırın, sarılara saldırmayın. Şunlar şöyle bir üstte doğma yerlerini yıkak da. Biz bu adamla takımız. Bu arada. <laughs> Çünkü geliyorlar lan. Oo, <laughs> ne oldu lan orada? Bize hala hiçbir şey olmamış. Öyle koruyanlar var ki artık. Kız adamların yerine kadar kovaladı lan. Yıkın lan yeşilleri, yıkın. Yeşillerden zaten bize saldıran vardı. Yellow team has been. <laughs> İşte bu, işte bu, işte bu. Oğlum mavilerde hala hiçbir şey yok lan. İşte bu. Onlar zaten daha yukarı çıkamaz. Aşırı zor yani. Tövbe kolay çıkamazlar. O da öldü, bu da öldü. Yıkın lan, yıkın oğlum. Ben sizin mantığınızı ya. Acaba şöyle kırmızıları bir eleyelim. Kırmızılar bize zorluk çıkartıyor diyecektim. Yok. Yeşiller bize zorluk çıkartıyor. Hadi yukarı doğru aynı. İnşallah ölmüştür o kırmızı. Allah şu kırmızıları yıkın. Yemin ediyorum. Asıl bize engel çıkaran bu manyaklar. Lan şerefsiz. Lan atla lan, atla atla, adam bize geliyor. Bu oyunun taktiği bu. Adam geleceğinde atlayacaksın. Boş ver. Ölgendi mi ölgendi. Kırmızılar zaten gitti. Yeşillere odaklanın diyecektim. Allah'ın belası orada. Siz istediniz lan.
Orada zaten patlayacak. Allah belanı vermiyor oyun. Ya. Ben niye itildim Allah aşkına? Çüş. Neyse, bu videoda buraya kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. AM Pro.